Değerli Metropol TV izleyicileri, bu hafta yine beraberiz. Fotoğrafın Dili Olsa programında yine biraz daha, çok daha gerilere gideceğiz. Denizli'de kurulacak olan Pamukkale Üniversitesi'nin ilk çalışmaları başladı. Bu arada bu çalışmalar daha doğrusu Vali Münir Güney zamanında başladı. Yani yer alımları vesaireler, onlar bittikten sonra da tıp fakültesinin bahçesine bir ağaç dikme töreni yapıldı. Bu ağaç dikme töreninde ben de fotoğraf makinemi yanımdaki arkadaşa verip bir ağaç da benim olsun dileklerimle Pamukkale Tıp Fakültesi'nin ağaçlandırma bölgesinde bir ağaç da ben diktim. Bu fotoğraf 16 Şubat 1992 yılında çekildi. Ve böylece şu anda muhteşem bir Pamukkale Üniversitesi yerini görmektesiniz. Ve burada Denizli'de kurulacak olan bu fakülteyle ilgili çalışmalar 70'li yıllara dayanır. Bu 70'li yıllarda Denizli'ye bir fakültenin gelmesi için bayağı uğraş verildi. Ve Denizli'deki bulunan bütün insanlar, yani iş insanları bir grup olarak toplandılar ve Denizli'ye bu fakültenin gelebilmesi için büyük uğraş sarf ettiler. Ben de bu uğraşlar neticesinde bütün fotoğraflarını çekerek işte Denizli'de kaç tane hastane var, kaç tane sağlık ocakları var falan falan derken bunların hepsini de bir albüm haline getirdik ve bu albümü İzmir'deki üniversitelere ve hastanelere gönderildi. Ankara'da birçok albümler gönderildi ve neticede iş bu şekilde başlandı ve netice itibariyle Denizli büyük bir üniversiteye kavuşmuş olduk. Ve bu neticede burada şimdi binlerce öğrenci yetişiyor. Ve ben bundan da mutluluk duyuyorum. Çünkü temelinden beri ben de işin içinde olduğum için olayları çok yakından takip ettim. Ne mutlu işverenlere, ne mutlu hayırseverlere. Hepsine de çok teşekkür ederim Denizli adına. Değerli arkadaşlar, Denizli sosyal bir il demiştim diğer programlarında. Gerçekten de öyle. Burada yine de Denizlispor'un kurulmasında çok büyük emekleri olan Eczacı Atilla Sayıner ve İzmir gazetecilerinden şu anda ismi aklıma gelmedi. Arka planda onu görmektesiniz. Levhacı Kemal Bey Fuat Özen, Denizlispor kurucu üyeleri ve iş insanları, değerli eczacı rahmetli Atilla Sayıner tarafından belediyenin üstünde bulunan İş Adamları Derneği'nde bir hatırlanma yemeği verdiler. Bu hatırlanma yemeğinde bu işi koordine eden de yine eczacı arkadaşımız Sayın Tevfik Sağlam'ın koordinesinde bütün hazırlıklar tamamlandı ve Denizlispor'da gönül vermiş olan kişiler, kurucuları ve üyeleri bu yemekte beraber oldular. Ve bu beraberlik esnasında herkes anılarını anlattı ve o günlere geri dönüş yaptılar ve çok güzel bir geceden sonra da hoş bir sohbetin sonunda da ayrıldılar. Bu fotoğrafta gördüğünüz gibi bu fotoğraf Goncalı'da çekildi. Hafta sonu olduğu zaman denizde bulunan kişiler genelde Goncalı'ya gidip çöp şiş yemek için aileleriyle beraber, çocuklarla beraber hafta sonunu hep orada geçirirlerdi. Fotoğrafta gördüğünüz gibi şu andaki Cumhuriyet Matbaası ortaklarından Sayın İhsan Önen ve eşi Melek Hanım, evlatları Erdem ve Evren de katılmışlardır. Burada gördüğünüz gibi o zamanlar genelde Şubat sonu ve Mart'ın ilk haftalarında havaların güzel olduğu bir günlerde mutlaka bütün denizler oraya akın ederlerdi. Şu anda tabii bu delikanlılar hepsi de büyüdüler ve bu çocuklar şu anda 40 yaşında bile geçtiler. Burada İhsan Önen abimize de Allah'tan rahmet diliyoruz. Değerli Metropol TV izleyicileri, Fotoğrafın Dili Olsa programında yine de sonuna geldik. Önümüzdeki günlerde buluşmak üzere. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum.